Herkesi salamlıyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisiniz arkadaşlar. Kanalımız bugün de sizlere ünlü, ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en son paylaştığı güzel fotoları sizlere sunuyor. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, izlemede kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.